Selam arkadaşlar. Çok uzun bir aradan sonra yeni güncellemelerimizle sizinleyiz arkadaşlar. Biraz kameramızın açısı kurtarmıyor. Dükkanımız biraz dar açıkçası. O yüzden şöyle genişten alıyorum. Yeni yaptığımız projemiz 5 eksen CNC router. Şu şekilde içini göstereyim. 9 kW spindle'ımız var. Otomatik takım değiştirmemiz var. Bu kısım içeriye gidiyor. Ve kapakları var, kapanıyor. Burada takım ölçmemiz var otomatik. Komple körüklü yaptık arkadaşlar. Su dağıtım için falan iyi dağıtıcı falan yaptık. Yani oldukça profesyonel bir şeyler yapmaya çalıştık elimizden geldiğince. Son artık yazılım aşamaları kaldı. Şuranın sol kapağı takılı değil henüz. Onu takacağız. Daha tam olarak bitmedi yani açıkçası. Şu şekilde kapağımızı kapatalım. Şöyle uzaktan bir görsel alacağım. Biraz çok oynatıyorum, kusura bakmayın. Şu şekilde 5,5 metreye 4,20 yaklaşık büyüklüğü. Bu şekilde bir panelimiz var. Buradan şeyleri kapatabiliriz. Takım değiştirmeyi. Burada panomuzu göstereyim. Bunlar CMZ ürünleri, İtalyan ürünler. Siemens sigortalarımız, PLC'miz CMZ, Ethercat kontrollü komple. Otomatik yağlamamız var. Şöyle el çarkımız da var. Pardon. Şöyle el çarkımız da var. Kafa yapısına gelmek gerekirse A ekseni şuradan, buradan dönüyor zaten. C ekseni burası dönüyor şu şekilde. Burada da yine İtalyan motorlarımız mevcut. Oldukça büyük ve geniş olduğu için biraz da alanımız dar açıkçası. Net çekim yapamıyorum. Bu şekilde yeni makineler tasarlamaya, üretmeye çalışıyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar.